Dünyada hiçbir milletin kadını, milletini kurtuluşa ve zafere götürmekte Anadolu kadınından daha fazla çalıştım diyemez. Sayın Genel Başkanım, çok değerli konuklar, seksen bir ili yaşamak otobüsüyle karış karış gezerek kadının örgütlü gücünü büyütüp partimizin iktidar yürüyüşünü hızlandıran, bütün kadınlara yalnız değilsin, biz varız diyen Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kadın Kolları Genel Başkanı Sayın Aylin Nazlıaka'yı konuşmalarını yapmak üzere buraya davet ediyorum.
Sayın Genel Başkanım, Genel Başkan Yardımcılarım, Genel Sekreterim, Grup Başkan Vekilim, Parti Meclisi üyelerim, Y D K üyelerim, milletvekillerim, Millet İttifakı'nın kadın politikasından sorumlu olan değerli kadın yöneticilerimiz, bugün burada bizim gücümüze güç katan değerli kadın yöneticilerimiz, değerli il başkanım, değerli belediye başkanlarım, değerli kadın kolları M Y K üyelerim, ilçe başkanlarım, il yöneticilerim, kadın kolları il yöneticilerim, ilçe başkanlarım, gençlik kollarımız, başımızın tacı olan değerli kadın muhtarlarımız, sivil, sivil toplum örgütlerinin, meslek odalarının ve sendikalarının, sendikaların kıymetli temsilcileri, sevgili örgütümüz, değerli mücadele arkadaşlarımız ve kıymetli basın emekçileri, öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum. Bugün düzenlemiş olduğumuz bu kadın istihdamı buluşmasında çok değerli konuklarımız, konuşmacılarımız olacak. Mümkün olduğunca teoriyle pratiği birleştirmek istedik. Dolayısıyla birazdan hem programı arz edeceğim hem de öncesinde bu buluşmanın gerçekleşmesinde emeği geçen Kadın Kolları M Y K üyelerimize, il örgütümüze, Kadın Kolları İl Başkanımız Ayfer Ayaz ve nezdindeki tüm kadın örgütlü mücadelesi veren kız kardeşlerime de şükranlarımı sunmak istiyorum. İyi ki varsınız diyorum. Evet, etkinliğimiz üç oturumdan oluşuyor. İlk oturumumuz değerli gazeteci Özlem Gürses tarafından onun moderatörlüğünde gerçekleşecek ve Türkiye'de kadın istihdamının yerini konuşacağız.
DİSK Genel Başkanı sevgili Arzu Çerkezoğlu, Peryön Yönetim Kurulu Başkanı, Başkanı Buket Çelebi Öven, Kader Genel Başkanı Nuray Karaoğlu bizlerle birlikte olacak, görüşlerini paylaşacak, kadını istihdamın dışına iten sebepleri, çözüm önerilerini de bizlere aktaracaklar. Ardından ikinci oturumumuz gerçekleşecek Elif Doğan Şentürk'ün moderatörlüğünde. Burada da Cinsiyet Eşitliği İzleme Yönetim Kurulu üyesi Doçent Doktor Emel Memiş, Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi Tarım Ekonomisti Profesör Doktor Bülent Gülçubuk, Derin Yoksulluk Ağı'nın kurucusu sevgili Hacer Foggo, kayıt dışı istihdamla mücadele kapsamında neler yapılacağını aktaracak. Aslında bir konuşmacımız daha vardı. Ee, İ M C Ev İşçileri Sendikası Başkanı Ayten Kargın. Dün kendisi Ankara'ya geldi. Fakat eşinin, kardeşinin vefatı nedeniyle apar topar e, cenaze yerine gitmek durumunda kaldı. Kendisine buradan bir kez daha başsağlığı, tüm aileye sabır ve dayanma gücü de diliyoruz. Son panelimiz ise Türk Tabipler Birliği Pandemi Çalışma Grubu üyesi Doktor Arif Müezzinoğlu, Eşik Platformu'ndan Özgül Kaptan, İzmir Köy Koop Yönetim Kurulu Başkanı Neptün Soyer ve Türkiye Sakatlar Konfederasyonu Başkan Vekili Aynur Dankaz'ın eşliğinde sağlık ve sosyal haklar temelinde kadın istihdamına ilişkin sorunların masaya yatırılacağı nitelikte bir oturum olacak. Sayın Genel Başkanım, siz sürekli olarak bu kürsüyü halkın sesine açmamızı, milletin sesi olmasını istediğinizi söylüyorsunuz. Biz de Halkın Partisi olarak bunu gerçekleştirmek istedik. Değerli akademisyenlerimiz, değerli hocalarımız elbette oturumlarda çok değerli görüşlerini paylaşacaklar. Ama dedik ki ben bugün bu konuşma hakkımı daha çok e, halkın sesine kullanayım. Ve dolayısıyla özellikle bu e, süreçlerde yaşadığı zorlukları anlatabilecek olan bazı kadın arkadaşlarımızı Türkiye'nin çeşitli coğrafyalarından buraya getirdik.